Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bundan yiyeceğiz. Bu yeni çıkan bir jelibonmuş. Şimdi yiyoruz. Sese bak. Yani şekilleri gerçekten çok güzel. Şimdi yiyorum. Deneyeceğim. Açılıyormuş. Şöyle açıyorum, inşallah varlığım tutmaz. Çok güzel koktu. Ama şu mordan deneyeceğim. Mor birazcık çok şekerli. Hangi renkleri var? Turuncu, yeşil, sarı, pembe, mor. Bu kadar. Hemen gösterirsem. Turuncu geldi. Yiyorum. Hmm, bu güzel bu arada. Görüşürüz arkadaşlar. Aa, bir de şurada meyve suyu konsantreli. Meyve suyu konsantreliymiş. Ve jelmiş. Evet arkadaşlar, yeni cipsin veya yeni şeylerin gelmesini istiyorsanız like ve on bin abone gelirse ve like gelirse buraya ikincisini yapacağım. Yenileri.